Selim, sana bir şey söyleyeceğim, bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi biz seninle sürekli test araçlarına biniyoruz ya.
Hı hı.
Ben farklı farklı otomobiller getiriyorum. Şimdi bunları ben fotoğraflıyorum, videoya çekiyorum. Bundan sonra artık seninle beraber yapmamızı ister misin?
Evet.
Arabaları beraber kullanalım. Sen arkada otur. Ondan sonra tasarımlarına bak. Güçlerini hisset. Bana yorumlarını söyle, olur mu?
Hı hı.
Beraber yapalım mı bundan sonra? Baba oğul.
Evet.
Hı?
Yapalım.
Bu videoları yayınlayalım YouTube'da.
Sakla bana.
Sen YouTube seviyorsun değil mi?
Evet.
Orada bizim videolarımızı yayınlasak güzel olur mu?
Aa baba.
Alayım canım.
Ay elimde kalmış.
Şapkanı alayım, tamam. Olur değil mi? Güzel olur.
Evet.
Tamam. O zaman ilk videomuzda başlayalım.
Bak.
Tamam mı? Bay bay yap buraya.
Bay bay.
Videolarda görüşürüz.
Videoda görüşürüz. Sonra sürekli arkadaş oluyorlar.
Tamam canım. Sineklerle arkadaş oluruz ormanlarda. Hadi bay bay yap.
Evet. Bay bay.